Arkadaşlar, bugün arkadaşımın yanında.
Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars yeni açtım. Oğlum ben nereye bakıyorum lan? Hem arkadaşlar, benim videomu gördüyseniz hemen like atın ve abone olun bu kanala. Hem paylaşın, hem like atın, hem abone olun, hem de beğenin, hem de kaydedin. Ve paylaşın, beğenin ve son kez de
Bak şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Bunu biri almaya
abone olun.
Bir de yarın İzmir'de video geliyor. Pardon, 12 Haziran'da.
12 Haziran'da bu arkadaş olmadığı için canımız çok sıkılacak. Ama 5 gün bizim için bir ay gibi geçecek.
5 gün.
Oha.
Kaan için.
Aa, bu da Kaan. Bu da Çınar.
Allah Allah.
Bakın ne yaptı bu? Bu ne yaptı? Benim tabletimden ne yaptı bu?
Ne yaptı bu?
La bir dur.
Arkadaşlar, şimdi Nokia'mı nasıl geçeceğiz onu göstereceğim. İlk önce telefonunuzu Geometry Dash'ı açıyorsunuz, tamam mı? Sonra bunu açıyorsunuz, tamam mı? Sonra bunu açıyorsunuz, tamam mı?
Yapma lan.
Yapma lan.
Sonra bunu Nokia'ma tıklıyorsunuz ve başlıyorsunuz.
Ve
Öldük.
keşke Mandy gelse. Bana da hiç gelmedi ki.
İzleyin bizi arkadaşlar. Hadi izleyin bizi. He.
He? Diğerini de ben alayım.
Yine
Bir bekle, benim bir oturarak çeksene.
İyi tamam, Mandy gelirse alayım.
Oturarak çeksene bir. Kanka.
Kanka sakın yaklaşmayın.
tabletimle oyun oynuyorum.
Çok kötü ya.
At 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 at, ateş etsene, ateş etmeyi mi?
Bekle.
Arkadaşlar, bugün sizinle Geometry Dash oynuyoruz. En zor bölüm olan Nokia'mı geçmeye çalışacağız. Hadi, hadi geçiyoruz arkadaşlar. Hadi zıpla, hadi arkadaşlar. Ben görünmüyor. Ben görünmüyor ha. Öldüm arkadaşlar, bilerek öldüm.
Yine de. Videoyu durduruyorum. Attım. Biz burada kaldık. Şaka şaka. İnternet çek. Evde izin vermiyorlar. Video çekme bize. Değil mi? Video evde.
Evet.
Bu çok kötü sakatlandı bisikletle. Bekleyin.
Elhamdülillah.
Bak koluna ne oldu? Bacağına ne oldu?
Oğlum herkes terlik giymiş, sen de şey.
Tamam, merak etme, merak etme.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.